أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Evet. Bakara altmış, altmışıncı ayetten altmış ikinci ayetin sonuna kadar dün tefsirini okuduk. Bugün el-belaga. Evet. <clears throat> Bu ayet-i kerimelerde belagat. Evvelen fi idafeti rizkı ilallahi teala. Kulu veşrebu min rizkillah buyurmuştur. Bu burada bir tazimun lil minneti vel inam. Bu onlara yapılan iyilik ve inamın tazim ediyor, büyütüyor. Ha, e, nasıl rızkıllah? Yani mudafun ilel azim, azim. Allah zaten azimdir. Onun rızkı, Allah'ın rızkı. Yani azimin işi azim olur. Onun rızkı büyük olur. Ha, o büyük bir rızıktır. Ve iman, bir de tazimun minnet burada, bir de ve iman işaret ediyor. İle ennehu rızkun hasilun min gayri ta'bin ve la meşakkatin. Bir de bu, buna ima ediyor. Bu rızk hasıl olmuş min gayri ta'bin, yorulmadan ve la meşakkatin, eziyet çekmeden direkt Allah tarafından. Rızkıllah yani direkt, yani sebepler ortadan yok. Bu bir. Yani iki, direkt Allah tarafından hiç çalışmadan. Bir de rızkıllah, Allah'ın rızkı. Allah Celle Celaluhu, Allah'ın özel bir rızkı. O tazim de anlaşılıyor. Hmm. Saniyen, evet, ikinci belagatın ikinci veci fi tesrih bi zikril ardi ve la ta'sav fil ardi, yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Mübalağatun fi tekbihil fesad. Zaten zaten yani bozgunculuk nerede olur? Yeryüzünde olur. Yani fil ardi tekrar bu mübalağatun fi tekbih, yani yeryüzünü mesela yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Zaten la ta'sav dediği zaman yani ifsad etmeyin. Ha, mesela dengeleri bozmayın, insanları bozmayın. Nerede? Bu gökte olmaz ki, zaten yeryüzünde olur. Bir daha fil ard deyince yani burada bir mübalağa var. Tekbihil fesad, yani o fesadın ne kadar söyle çirkin olduğu, yani yeri söyle insanları bozuyorsun, ha, yer yer etkileniyor yani ha. Yani mekana bile sirayet ediyor. Mekan bile e, bozuluyor yani ha. Yani o mekanın <laughs> mekan bile payını alıyor yani ha. Evet. Ve kavlu mufsidin halun muakkidetun ve vecu fesahati hadel uslub mufsidin. Şimdi zaten la ta'sav fil ard, yeryüzünde ifsad etmeyin. Mufsidin, müfsid olduğunuz halde. Bu hale muakkidedir. Yani aynen amil neyse bu da odur. Ama bu niye fesahattır? Yani bunun fesahatinin nedeni, vecihi Yani bu üslub, bu tarz böyle mesela tekit etmenin fesih olmasının nedeni nedir? Budur. Ennel mütekellime konuşan kad teşteddu inayetu. Bazen bir şeye mesela inayeti şiddetli olur. Çok çok bir şeye çok önem verir. Şiddetli onun inayeti, ihtimamı. Bir şeye önemi çok olur. Ve min mezari hadil inayeti, işte bu inayetin, bu önemin yansımalardan da et-tevkid. Tekit etti mi demek çok önem vermek demek, vermiş demektir. Ha. Ve kavlu mufsidin yeksu giydiriyor. Mesela bu en-nehy an fesadi, o nehy an fesada da neyi giydiriyor? Kuvvet, bir kuvveti giydiriyor. Ve la ta'sav fil ardi mufsidin deyince burada takviye ediyor. Yeksu giydiriyor. En-nehy an fesadi kuvveten. Fesaddan neye? Ne edilmeye bir kuvvet giydiriyor. Yani ona bir kuvvet kazandırıyor. Ve yec'aluhu, evet, o nehi neyi an fesad yec'aluhu ba'iden min en yughfale anhu. Onu ondan gafil olmaktan ba'id kılıyor. Yani sakın ondan gafil olmayın. Bir daha vurguluyor. Ev yunsa veya unutulmasını mesela yec'aluhu ba'iden min en yunsa, unutulmaktan onu uzak tutuyor, uzaklaştırıyor. Unutulacak bir şey değil. Gafil olunacak bir şey değil. He, bayağı önemli bir şeydir. Salisen üçüncü kavlu Teala mimma tunbitul ardu. Ha, dedik ya, dediler ki kavlu ya Musa lana rabbeke yuhric lana mimma tunbitul mimma tunbituhul ardu demiştik ya. Yerin imbat ettiği, yerin yeşerttiği, yerin bitirdiği el munbitul hakiki Allah subhanahu. Esas imbat eden Allah Celle Celaluhu'dur. Fe fi mecazun. Burada o zaman mecaz yüsemmel mecazel akliye. Buna mecaz-ı akli denir. Mecaz-ı lugavi demiştik ya, bir kelime komple manasından çıkıyor, başka bir manaya kullanılıyor. Ra'eytu eseden fil hamam. Esed yani burada racül şuca demektir yani. Asıl manası dört ayaklı mesela yırtıcı hayvan demektir. Ama burada ra'eytu eseden fil hamam kendi asıl manasından çıkıyor, başka bir manaya. Mecaz-ı lugavi. Mecaz-ı akli kelime asıl manasından çıkmıyor. Onun nispeti, onu nispet ettiğin zaman asıl asıl o, o şeyine nispet etmiyorsun. Onu yapana değil de onun mesela mekana nispet, zamana nispet ediyorsun, sebebe nispet ediyorsun. Esas imbat yapan kimdir? Yeryüzünde bir ne, nebatı imbat eden Allah Celle Celaluhu'dur. Yer nedir? Sebep değil, mekandır. Burada sebep demesinde yani ben katılmıyorum yani. Ha. <laughs> Mekandır yani yer Allah'ın imbat ettiği, imbat ediyor, bitiriyor. Nerede? Bir yerde. Nispetün ilel mekandır.
Heh, budur yani. Ha, nisbet sebep budur. Mesela e, diyor e, benel melikel belde o gelecek zaten. Fe fî mecazun yusemel mecazel akliye. Mecaz akli odur işte. Kelimenin asıl manasından çıkmayıp da onun nispetini ne söyle aslına vermiyorsun. Onun aslını yapanın değil, onun sebep olan işte mekan, zaman, enbeter rabi'u el bekle. Bazen de öyle diyorlar. Enbeter rabi'u, rabi yani bahar mevsimi. Bakın yeşillikleri bitir. Bahar asas imbat eden Allah'tır. Rabi zamandır. Bu alakatu es-sebebi. Alaka burada diyor bunun alakası yani bağlantı sebebiyettir. Ben buna katılmıyorum. Bu bağlantı mahalliyettir. Mahal olduğu için ona nispet edilmiştir. لِأَنَّ الْأَرْضَ لَمَّا كَانَتْ سَبَبًا لِلنَّبَاتِ اُسْنِيَ إِلَيْهَا. Nebatın sebebi olduğu için ona isnat edilmiştir. Mekanın nebat. Bana sorarsan mekanın nebat. Yani diğer okuduğumuz, ben yani haşa ben <laughs> çok iyi biliyorum demiyorum. Yani okuduğumuz kitaplarda öyle e, belagat ilmindeki evet e, bilgilerden öyle anlaşılmıştır. Evet. Mekandır. Kema yukal benel meliku el beldete. Ha, bak melik yani padişah bir beldeti bir bina etti. Beldet bir memleket, bir şehri yaptı. Şehir yaptı. E kendisi bizzat mı yaptı? Yok. لِأَنَّهُ اَمَرَ بِبِنَائِهَا. Emir, aha işte sebep. Ha, nisbetü ile sebeptir bak. Ha. Rabi'an kavlu ve duribet aleyhim zilletu vel meskenetu. Duribet, bu da burada da bir belagat var. Burada da bir mesela incelik var. Duribet ha, kurulmuş aleyhim onların üzerine zillet ve meskene, bu kinayetun en ihatetihima. Bu zillet meskenet e, ihate etmiş bihim onları kema tuhitul kubbetu, bir kubbe ihate eder bimen o kimseye ki duribet aleyh. Kubbe bir kimsenin üzerine darp edilmiş yani kurulmuş. Onun üzerine kubbe e, konulmuş. Ha, bir kubbe onun üzerine ondan sonra kurulmuş. Nasıl kubbe onun etrafını sarmış. Artık o kubbenin içinde kalıyor. Aynen zillet meskenet de ne söyle duribet aleyhim zilletu vel meskenetu. Ha, yani ihate etmiş. Ne demek? Kinayet an ihatet mi? Duribet ihatetten kinayettir. Evet. Ha, yani zillet meskenet ne söyle onların üzerine darp edilmiş yani kurulmuş. Ha, sanki bir nasıl kubbe gibi. Ha, zillet meskenet yani bana sorarsan ben de burada yine zillet meskenet zikri müşebbehtir. Terk-i müşebbeh bihidir. Mesela yani çadır Kubbeye benzetilmiş. Zillet meskenet bir kubbeye benzetilmiş. Bu istiare mekniyedir. Zikri müşebbe, terk müşebbe. O duribet ki mesela o kubbenin mulaimidir, münasibidir. Zillet meskenete mesela e, sabit edilmiş. Bu da istiare mekniyenin mesela karinesidir. Ha, ama ha işte zaten altta diyor. Semin istiare bilkine. Aslında istiare mekniyedir yani. Kema nebbe ala zalik Ebu Suud. Yani müfessir, büyük müfessir. İstiare mekniyedir aslında yani. Zillet meskenet bir kubbeye benzetilmiş. Zikri müşebbeh, terki müşebbehi. O kubbeye münasip olan duribet zillet meskenete sabit olmuş. Bu da onun karinesidir. Bu nedir? Yani istiare mekniyenin karinesine istiare tehyiliye deniliyor. Ha, üst üste diyorsun işte yani e, e, hulasa yani neticede yani, yani zillet meskenet onları sarmış. Onların ne söyle kendini zillet meskenetten kurtaramıyorlar. Ha, zillet aşağılık, fakirlik, aşağılık, fakirlik onların ne söyle lazımı olmuş. Yani onlardan ayrılmaz bir şey olmuş. Yani onun ha, e, e. Kema kâle şair. Ha, başka bunun benzeri şöyle inne semahate ne söyle semahat yani nedir? Üstünlük. Ne? Üstünlük. Vel muruvate kişilik. Ve neda cömertlik. Bunlar hepsi de fi kubbetin bir kubbenin içindedirler. Duribet o kubbe de ne söyle e, kurulmuş ale İbn Haşrec. İbn Haşrec işte o methettiği adam yani ha. Hep onun üzerine kurulmuş yani. Demek ki onu ihate etmişler. Yani nasıl bir kubbe söyle yani o artık o semahat, mürüvvet ve neda bir kubbenin içindedir. O kubbe de onun üzerine kurulmuş. Yani demek ki o adam artık bu vasıflar ona lazım olmuş. Bu vasıflar ondan ayrılmaz hale gelmiş. Yani. Hamisen, evet. Burada belagatin evcühlerinden, gerçi bu şiirle bu ayetin yani, bu, yani tamamen benzerliği yok. Ama işte bir kubbe nasıl darp edilmiş onu getiriyor yani. Ama burada istiare mekniye var değildir. Yok. Burada istiare mistiare yok. Sadece ha, bunlar bir kubbenin içindedir. Kubbe de İbn Haşrec yani nasıl kubbe ha, onların üzerine darp edilmiş İbn Haşrec'in üzerine. Ha, bunlarla böyle bunlar da o kubbenin içinde olduğuna göre o kubbe de İbn Haşrec'in üzerine kurulmuşsa demek bunlar mesela İbn Haşrec'den ayrılmaz vasıflardır. Hı.
Hamisen takidu katlil enbiya bi kavli bi gayri hak. Bak. Haksız yere peygamber öldürmüşler. Halbuki ma enne katlehum zaten onları öldürmek la yekunu la yekunu bi hakkin elbette. Hiç kesinlikle onları öldürmek hakla olmaz. Bi gayri hak demesi innema huve li ziyadeti teşni'i. Yani burada kaydı ihtirazi değildir. Onları daha ne söyle onların o yaptığı o kötü ne söyle niklerini artırmak için bir kubhi udvanihim. Onlar ne kadar tecavüz edip o tecavüz etmeleri nasıl nasıl kötü ve iğrenç bir tecavüzdür. Nasıl haksız bir mesela onu te, yani özellikle Allah-u Teala mesela bir gayr hak demesi yani onu bildirmek içindir. Yani bunların mesela yaptıkları doğru olmayan ve haksız olan bir şeydir. Yani hiç zaten peygamberler mesela öldürmek hak, hakla ilgisi olmaz yani. Bir gayr hakkı ziyadeti teşni. Teşni onların mesela iğrençliğini artırmak için bir kubhi udvanim o tecavüzlerin kötü olduğunu çok daha ağırlaştırmak için. Evet. El fevaid. Evet, bu ayetlerden dersler çıkardığımız dersler el ula hakel müfessirun akvalen kesireten. Müfessirler birçok görüşler hikayet etmiş fil hicrillezi pardon fil hacerillezi ha Hacer o, o taş ki darabehu Musa. Ha, Hazreti Musa onu derb etmiş, yani ona asasını vurmuş. Feceret minhul uyun söyle. Ondan pınarlar akmış. Müfessirler birçok kaviller, görüşler hikayet etmişler. Acaba ma huve? O, o taş nedir? O taş nedir? O taş hangi bir taştır? Ha. Ve keyfe vasafa vasfu ha. Taşın vasfı nasıldır? Nasıl bir taştır? Ha. Vellezî yekfî fî fehmi mânel âye mesela bize yeten vellezî yekfî ya bazıları diyor o taş cennetten gelmiş. Dört köşeli bir taş, mermerden bir taş. Yani birçok görüşler var. Ama bize kafi olan fi fehmi mana bu ayetin manasını anlamakta budur. Bize yeten budur. Enne vakiate inficalil ma ha, o hadise, o suyun fışkırma hadisesi innema kana ala vecil mucize. Mucize veci üzerine olmuştur. Yani taştan suların fışkırması mucizevi bir şekildedir. Ve ennel hacerellezî daraba Musa ha, yani bizim anladığımız budur. O taş ki Hazreti Musa onu vurmuş, kâne mine sahril asam. Ha, Bir sahr yani kaya, asam yani sert bir kaya, sert bir kaya. Ellezî leyse min şe'ni el inficaru bil ma. Onun şanının hiç ona hali değildir yani su, su suyu fışkırması ona hiç nasıl söyle yakışmayan bir e, halde e, ona yakışan bir hal değildi ama ve huna tekunul mucizetu evdaha. O zaman mucize daha açık oluyor. Yani herhangi bir taş vel burhanu este. O zaman delil daha parlak oluyor. Daha çok nasıl zahir oluyor. Yani Allahu Teala ya mucizevidir. Yani herhangi bir sert bir kayaya rast gelmiş, vur ona, ondan su ak. Halbuki sert kaya nasıl su ondan fışkırır? Demek ki ilahi kuvvet kudrettir. Kâlel Hasan Basri lem lem ye'muru en yadribe haceren bi'ayni. Bak İmam Hasan Basri de bunu söylemiş. Yani ona emir etmemiş her belli bir taşa vurması, belli bir taş hiç önemli değil. Kal ve hâzâ İmam Hasan Basri demiş, hâzâ azharu fil hücceti. Ha, bu delil olma Allah'ın kuvvet kudretine delil olmakta daha zardır. Ve ebyenu daha açıktır fil kudreti, ilahi kuvvet kudret konusunda, onu ispat etme konusunda. Es-saniyet ikinci fayda fe kile mel hikmetu fi ce'alil ma'i isnete aşerete aynen. Niye? Hikmet nedir? Söyle. Ee, oradaki sebep nedir? Ki suyu on iki pınar yapmış. Vel cevap enne kavme Musa kanu kesirine. Onun kavmi çoktur. Ve kanu fi sahra. Çöldeydiler. Ve nasu, nasu insanlar iza işteddet bihimul hace ilel ma, onların suya ihtiyacı şiddet olduğu zaman o süme vecedu sonra bulduklarında fe innehu o zaman yakau beynehum teşacun ve tenazu, aralarında teşa, ihtilaf olur, tenazu, nasıl çekişme olur. Fe ekmelallahu hâzihi nimete. Hepsi bir tane bir yerden olsaydı mesela birbirini ezerlerdi. Yani Allah bu nimeti kamil yaptı. Yani nasıl? Ya verdi ama kamil bir nimet. Bi en ayyene li kulli sibtin minhum tayin etti her bir kabile ma'en muayyenen ala adedihim. Adedleri niye? Li'ennem kanu kanu isne aşere sibten. on iki kabileydiler. Ve hum zürriyetu ebna Yakub. İşte onlar Hazreti Yakub'un oğullarının ne, ne, nesliydi, nesli zürriyetleriydi. O Ebna Yakub ki el isne aşer on iki tane oğul vardı vallahi alem. on iki oğul her bir oğlundan çoğalmışlar. on iki kabile olmuşlar. Sıbt.
Sıbt yani e, Hazreti Yakup'a göre sıbt oluyorlar. Yani torun işte. Hazreti Yakup'un ev, evladlarının evladları yani. Ha. Es-salise üçüncü fayda zâve ba'dul müfessirin ila enel murada bil fum fi kavli ve fumiya el hinte. Şimdi bazı müfessirler diyor fum hintettir. Ama vel hinte buğday. Vel erca ama tercihli görüş enel murada bi es-savmu. Samırsaktır. Niye? Bir delili kıraati İbn Mesud ve sumiha ve savmiha ve sum sum mudur? Fumiha sumiha. Ha. Yani fumun yerine sum okumuş. Savm, sum. Evet. Yani İbn Mesud yani kıraat sahabe-i kiramların karilerindendi. Onun yerine sumiya değil de fumiya, şey, fumiya'nın yerine sumiya. Sum demek direkt samırsak demektir. Bir de bu bir delili, ikinci bir delil vardır. Hmm. Hmm. Evet, bir delil bir de iktiranil baseli ba'dehu biha. Basel ne demişler? Fadlana rabbeke yukhrilana mimma tunbitu min bakliha ve qissaiha ve fumiha ve adesiha ve basel. Bak. Ondan sonra basel geliyor ya. Ha, şimdi soğan, sarımsak birbirine <laughs> birbirine benzeyen şeylerdir ya, o da karine oluyor. E neyse, kal Fahru Razi es-savmu evfekul adesi vel basel minel hinta. Savm daha uyuyor. Ades mercimeğe vel baseli soğana minel hinta nasıl buğdaydan daha iyi uyuyor. Daha. Şimdi buğday şeyi ayrıdır yani. Buğdayın alanı ayrıdır, bunların alanı ayrı. Bunlar fadla, fadladır değil mi? Buğday asıldır yani. Ha. وَاسْتَدَلَّ الْقُرْطُبِي عَلَى ذَٰلِكَ بِقَوْلِ Hasan. Hasan bin Sabit radıyallahu anhu büyük sahabe, şair. Yani İmam Kurtubi buna delil getirmiş ki fum mana samırsak olduğuna delil getirmiş. Hasan bin Sabit'in şiiriyle ne demiş? Ve entum unasun, onlara Yahudilere demiş ha. Siz öyle insanlarsınız ki liamul usul. Sizin aslınız alçak. Alçak oğlu alçaksınız siz lan.
Yani babalarınız alçak ulan. Taamukum haşa, o peygamberlerden değil. Yani o e, alçakları söylüyor. Entum unasun ni'amul usul. Aslınız alçaktır. Taamukum el fumu e, fumu vel havkal. Sizin taamınız işte nedir? E, havkal yani sevm vel basala. Yani sarımsak ve soğandır. Kâle Allahu Teala ve izâ ahadna misâkakum ila ve mâ halfe mu'izeten muttaqin min ayet altmış üç ila nihayet altmış altı. Evet. Bu altmış üçten altmış altıncı ayete giriş yapacağız. Burada duruyoruz. Evet. Çünkü gelecek ders bir, bir ders oluyor. Evet. Tamam.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.